Yemin ederim yengemle mezar ziyareti yapmak ayrı bir olay. Dualarımızı ettik, okuduk.
Ben
Yani inanır mısınız, ben bu kadına inanamıyorum. Canım, <laughs> canım yengem.
bence çok güzel dualar okudum.
15 dakika önce evde böyle bütün geçmişle alakalı olayları anlattı, etti neyse. Şimdi mezarlığa gelmiş.
O küçücük derinden tuttum, acımıyor mu?
<laughs> Acımıyor. Sonra diyor ki Allah sizden razı olsun, Allah rahmet eylesin. Dedim ki yenge yarım saat önce evde aklarında konuşuyordun ya. O diyor ki orası ayrı burası ayrı. Ay kolum acıyor cimciklemesine. Neyse bir şey daha var da anlatmayacağım şimdi.
Ya sakın devamsız anlatma.
Tabii anlatmıyorum, merak etme, bizim aramızda.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Şimdi <laughs> anneannem mezarından çıktık, diğer mezarlığa geldik.
<laughs>
Okudu okudu okudu, dönerken de diyor ki neyse demiyorum, bak demedim ama içimde tamam.
Gebertirim seni.
İkonik bir kadın ve mezar ziyareti yengemle inanılmaz.
Çok güzeldi, çok.
Önce bol bol duamızı ettik.
Dualarımızı ettik.
Evet. Sanki hiç evde söylenmemişiz gibi.
Hep sen yapıyorsun. Ben bırakmıyorum.
Hala korkuyor gidenler geri gelir diye. O yüzden gelip gelip emin olmaya çalışıyor. Bir de gönüllerini hoş ediyor ki aman bir şey demesinler. Evet, dağıttığı ailenin son durumu. Ne hissediyorsun mesela?
Ben dağıtmadım kimseye.
Şu an arkanda yani bütün ailenin başını yediklerini duruyor ve tebrik ederim seni.
Yok, yok. Kaynanam, kayınpederim, abim, yeğenim.
Hı. Kendin ailenden zaten problem yok.
Ay.
Bizim aileyle problem var da.
Yok, Allah nurlar içinde yatırsın.
Amin.
Yengem var orada. Anam kadar sevdiğim yengem var benim orada.
Ay ne fena bir kadın, görüyorsunuz değil mi?
Ay Allah yok. Allah nurlar içinde yatırsın hepsini.
Kendi tarafına bak. Zaten bir şey demiyorum ki.
Kendi tarafımı da kocamın tarafına da diyorum aynı şeyi canım herhalde.
Kocanın tarafına. Aynen. Aynen.
Allah Allah. Aileyiz, her şey olabilir ama ölmüş gitmiş. Allah nurlar içinde yatırsın.
Evet aynen. Biz gene konuşuruz arkalarında. Ne diyoruz haberleri o.
Yok yok, konuşmuyor. Sadece
Konuşsak da cümlenin sonunda bir şey diyoruz. Toprağına haber gitmesin.
tabii Allah rahmet eylesin.
Bu nasıl bir topraksa hiç haber gitmiyor.
Allah
Yok bu sefer anlatamam. Sonra yengem bayramda beni öldürür. Ölüm tehdidi alıyorum.
tatlıyla bu. <laughs>
Bu arada bu bayram baklavayla börek yapmıyoruz. Çünkü ev tadilatta. Selma Hanım'ın evi de müsait değil. O yüzden bu bayram dayımdan izin aldık. Dedi ki tamam hadi bu bayram yapmayın. Baklava var zaten. Kuru baklavamız vardı.
Evet ben.
Yengem onu şerbetleyecek ama su böreği yok bu bayram. Az da biz dinlenelim. Bir de biz bayramın ikinci günü tatile çıkacağız daha. Ondan sonra nasıl uğraşalım hangi biriyle? Siz asıl olayı belki hatırlarsınız ama ben size tekrar anlatayım. Bir gün Selma halamla Zehra yengem anneannemin mezarını ziyarete geldik. Selma halam ağlıyor ağlıyor. Ondan sonra dedi ki abla dedi ben sana her gün okuyorum. Yok ben sana dedi her cuma okuyorum dedi.
Her cuma.
Zehra yengem bağırıyordu ki abla ben sana her gün okuyorum her gün.
Şeyi bir de ne dedi? Annem dur, çekil çekil ablam görsün beni.
Sonra Zehra yengem anneannemin ayak ucundaydı. Selma halam anneannemi bir anda yengem bir anda ittirdi. Dedi ki hele çekil çekil dedi ablam beni görsün dedi. Neyse oradan çıktık Selma halamın babasının mezarına geldik. Zehra yengem dedi ki Selma dedi geç dedi baban seni görsün. Aman dedi babam beni nerede görecek?
Niye dedim ablan görüyor da baban görmüyor mu?
Yengem diyor ki ablan göre de baban diyor ki babam öleli çok oldu diyor, ablam yeni öldü. Sanki bu görmenin bir süresi var.
Tövbe estağfurullah.
Gelin görümce kavgaya tutuştular mı? Yok abla ben daha çok okuyorum. Ben de dedim ki ey gidi beni bunların içine bıraktın da gittin bacı.
Yedi. <laughs>
Ay orada bile birbirlerini yediler 5 dakikada 5 dakika.
Yemedik canım, ne okuduğumuzu söyledik. Ay okusak kabahat, okumasak kabahat sana da.
Ne okuduğunuzu anladınız mı? Kadının başını Hepinize hayırlı bayramlar. Şu an yoğun bir işkembe kokusu. İnanılmaz bir sıcak hava ve yoğun bir gürültü var. Ama bunlar güzel telaşlar efendim. Herkes tekrardan Allah kurbanını kabul etsin. Kadir Ezildi olarak bu işin de hakkından geldim. Bak kurbanı bitirdik. Ya şipşak Beşiktaş. Ben asıl dün size mezarlıkta olan bir şeyi anlatmayı unuttum. Diyorum ki tam ne anlatacaktım ne anlatacaktım. Şimdi yengem bir tane akrabasının mezarına gittik tamam ben böyle şey Yasin okudum, sonra işte duasını yapıyorum, Allah'ım ölmüşlerimize rahmet, dirilerimize mağfiret falan filan, bizi kem gözden işte şundan bundan kötü akrabadan derken yengem bir anda döndü bana, senden bahsetmiyorum dedim üstüne. <laughs> Kadın doğanın içinde bile hemen olaya müdahale. Kötü akrabadan dedim ki yengem döndü bana baktı, dedim ki bir bırakır mısın, dua ediyorum. Kadın Allah'la bile arama giriyor ya.